Evet arkadaşlar, merhaba. Gm5 Plus cihazının on off tuş filmi nasıl değişir? Yani diğer cihazlara göre biraz farklı olduğu için bunu videolandırmak istedim. Şimdi arkadaşlar, cihazımızın arka kapağın açılımı biraz serttir arkadaşlar. Yani kapağın herhangi bir yerinden bir bıçak yardımıyla şöyle biraz kastık, tırnağınız varsa şöyle zorlamanız gerekiyor. Daha sonra kaldırıp şöyle pat küt pat çat küt açıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Bunu açtıktan sonra bu zaten arkadaşlar bakın çıtlı kapak modelidir. O yüzden hani bunu hani kırmanız biraz zor ama artık yani bu <laughs> bazılarının ellerine ayırı yok arkadaşlar. O yüzden kıran da çıkar herhalde. O yüzden söylemek istedim. Bakın ben bunu bak bu kadar kıvırıyorum, gene kırılmıyor. Yani bunu kıran varsa ben kırdım desin. Yani ona hediye alacağım. Yani bu kapağı ona hediye göndereceğim. Kıran varsa bana desin ki ben bunu kırdım abi, bunu hediye gönder. Yani kırılmaz kapak. Neyse arkadaşlar, şimdi daha sonra arkadaşlar üst kapak mevcut. Vidalarını ben videoyu hızlandırıyorum. Videoyu hızlandırdım abi arkadaşlar. Böyle bunu açtık, tamam mı? Açtıktan sonra öncelikle batarya yerinden çıkaralım. Çıkarttık. Şimdi arkadaşlar bu durumda bakın. Bu on off tuşunun değişme şekli şu şekilde. Burada bakın on off tuşunun filmi var. Çıtlı moda. Yani şöyle kaldırmalı. Yani sağ tarafındaki ucu şöyle yukarı kaldırıyorsunuz, tamam mı? Kıskacı yukarı kaldırıyorsunuz. Ve şuradaki filmi arkadaşlar, filmi şöyle herhangi bir şeyle çekerseniz şuradaki film içine şöyle cımbız yardımıyla çıkartın. Çıkarttıktan sonra bakın bunun yan tarafında hemen videoyu hızlandırıyoruz arkadaşlar. Videoyu hızlandırıyorum arkadaşlar. Bak 1 2 3 tam 4 tane bakın yan çerçeve vidası var. Bu çerçevesini arkadaşlar yerinden çıkarttıktan sonra bakın kenarlarındaki şundan düşebilir. Onları alın zaten. Yani şu yan tuşlar var ya, şöyle yere düşecek yani çekince. Açtınız abi bak. Bunlar yere düşüyor, gördün mü? Bunu açtıktan sonra bunlar yere düşüyor. 3 tanedir. Dur bir tane daha düşürelim arkadaşlar. Bir dakika. Diğeri nerede?
Tamam, bir tanesini daha şuraya düşürelim. Tamam mı? Bu 3 tane. Daha sonra arkadaşlar bakın şurada on off filmi mevcut. Şu filmi yani ince bir şeyle ama bantlıdır. Bakın şöyle arka tarafa girerek, ama ben size tavsiyem bunu bu şekilde kuru kuruya yapmayın. Kuru kuruya olmaz arkadaşlar. Bunu ne yapıyorsun abi? Bir ısıtıcı cihaz ya da bir fön makinesi. Şöyle abi çok abartmadan bakın burada batarya var. Abartmıyorsun, tamam mı? Ha, abanmıyorsun yani. Bunu da yaptın mı? Yaptın. Evet. Yaptıktan sonra bakın şöyle devam ediyorsun. Şöyle hafiften böyle yukarı kaldıracak. Zaten bu arkadaşlar ne derler? Bozuk. Evet, çıktı yerinden. Gördünüz mü? Bakın işte film bu. On off filmi bu. Arkadaşlar değiştirmenize gerek yok ama tabi bunu elinizde varsa yapabilirsiniz. Ben şimdi mesela bozuk olan tuşları atmıyorum. Mesela adam filmi kopartmış buradan, tamam mı? İki tanesi duruyor. Biri kopmuş. Ha, değişmeye gerek var. Eyvallah. Ben bu iki tane kopmuşu kenara ayırıyorum. Başka müşterimiz kopmuşsa buradaki tuşu alıyorum ben. Isıtıcı yardımıyla üzerine şöyle benim diğer videolarımda vardır arkadaşlar. Şöyle ısıtıcının lehimin üstüne koyup ısıyı veriyorum. Buradan bunu şeyle alıyorum. Cımbızla alıyorum. Bozuk olanı aynı şekilde çıkartıp yerine takıyorum. Taktıktan sonra zaten cihazı aynı şekilde bunu buradan buraya tekrardan takarak toplayabilirsiniz. Durum bundan ibaret yani. Ben de hazır diğer cihazı sökmüşken ben zaten onu arkadaşlar yani ekranı değiştirecektim ya. Ekranı değiştireceğim için bir tane video daha çıkmış olsun dedim bari. Şöyle. Şöyle ufaktan bir arkadaşlar yapışkan atın ki çok az da olsa yani daha sonra takarken yerinden çıkabiliyor. Bakın böyle montajını yaptık. Yaptıktan sonra da şimdi şeyi takacağız. Ne derler? Yani değiştirdik diyelim, tamam mı? Şeyi. Tuşları ilk önce yerine takalım. Şekilde.
Bunu da aynı şekilde yerine takalım. Düşen hani yere dağıldı ya tuşlarımız. O tuşları yerine takıyoruz tek tek. Taktıktan sonra aynen böyle şekilde yerine takıyorsunuz. Bakın tuşları öncelikle illa kontrol edin arkadaşlar. Takmadan önce muhakkak kontrol edin arkadaşlar. Kontrol edin ki daha sonra uğraşmayın. Yani sizin için söylüyorum ha. Sonra tak çıkar tak sizin de canınız sıkılır yani. Daha sonra bakın şu şekilde siyah vidalarımız var ya. Siyah vidalarımızı takıyoruz. Bunu taktık. Şimdi takalım. Bunu taktık. Evet. Şunun tamam. Şuraya da bir tane takalım. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın şu şekilde ne yaptık? Tuşlarımızı değiştirdik arkadaşlar. Yeni tuşumuzu taktık. Tabii ben tuşu oradan buraya taktım ama değişim arkadaşlar bu şekilde. On off filmini çıkarabilmeniz için arkadaşlar yandaki kasanın parçasını söküp değiştiriyoruz arkadaşlar. İşlemlerimiz bu kadar. Herkese teşekkürler. Cihazla alakalı arkadaşlar bir ürün almak isterseniz arkadaşlar aşağıda link vereceğim. Oradan sipariş geçebilirsiniz. Teşekkürler.